Adım Musa Harun Erdoğan, ziraat mühendisiyim. bin dokuz yüz doksan üçten beri Fenni Tarım Limited şirketinde ilaç bayiliği yapmaktayım. iki bin on sekizden bu yana denge çeşidimizi değişik koşullarda güzlük ve baharlık olarak yanlarına güçlü çeşitler koyarak denemeler kurduk ve o günden bu yana izlemekteyiz. Bu denemeler sonucunda gördük ki denge çeşidi üreticilerin isteklerinin tamamını karşılamakta ve pazar isteklerini de aynı şekilde tümüyle karşılamaktadır. Peki nedir bu özellikleri? Üstün olan özellikleri? Üreticiler bitkinin çok hızlı büyümesini istemezler. Çok hızlı büyüyünce kimyasal durdurucular kullanırlar ya da beslemeyle bunu sağlamaya çalışır, çalışırlar. Dengede böyle bir sorun yok. Denge kendi özelliğinden dolayı dengeli büyümekte. Boğum araları kısa. Dolayısıyla durdurucu uygulamaya gerek kalmamaktadır. Diğer özelliği, çiftçiler yine koltuk sürgünlerinin uzamasını istemezler. Koltuk sürgünlerinin uzaması durumunda ucundan koparıp ek bir işçilik gerekir. Dengede böyle bir sorun da yoktur. Koltuk sürgünlerini kendiliğinden köreltmekte ve işçilikten tasarruf sağlamaktadır. Bir diğer özelliği, burada da görüldüğü gibi bitki yaprakları, yaprak ayası dar ve sapları dik olduğundan dolayı hastalık ve zararlarla savaşında çok büyük kolaylıklar sağlamaktadır. Peki pazar istekleri nedir? Pazar istekleri koyu renkli, meyve eti sık, on altı on sekiz santim büyüklüğünde meyveler istemektedir. Dolayısıyla bu özelliğinden dolayı raf ömrü uzun olmakta, tüketici için albenisi iyi olmakta, bu durumu da karşılamaktadır. Çiftçilerin ve pazarın tüm isteklerini dengeli biçimde karşılamaktadır. Üreticiler için şunu söyleyebilirim. Seranız olursa dengeli, kalmaz cebinizde para engeli.